Lapland bir kere hem Finlandiya'nın hem e, Avrupa'nın neredeyse en kuzey noktalarından birisi. Orada yaşayan insanlar da o kuzeyin soğuk, çetin ceviz koşullarına ayak uydurabilmiş olan, e, ırksal özellikleriyle zaten hakikaten e, Finlandiyalı da pek sayılamayacak özellikle insanlar. E, Finlandiya'nın Fincesi Suomi. Bakın pullarına filan, Finlandiya filan diye bir şey görmezsiniz. İngilizcesi o. Suomi e, biraz işte e, Orta Asya'dan göçüp oralara yerleşmiş olan Hunların devamı. Bunların dili Estonya, e, Macarca, Macarca'nın, Macaristan'ın da e, İngilizcesi mesela Hungary'dir. Hunların ülkesidir. Ha, Hungary, Hungary. Bizler, Türkler, Orta Asya göçmenleri. Bask insanları, şu an İspanya'nın kuzeyinde kalan. E, Japonya, Kore, bunlar hep Orta Asya'dan Moğol İmparatorluğu buraları fethedince göçmüş insanlar. Kimi kuzeylere kadar gitmiş, işte Suomi, Sami. Çekik gözlüdür bunlar. İlginç bir lacivertimsi, grimsi, güneş eksikliğinden belki farklı gözleri olan, farklı yapı e, özellikleri, anatomik olarak elmacık kemikleri çıkık insanlar. E, giyim kuşamları Finlandiya gibi değildir. Finlilerden farklıdırlar. Yani Fin vatandaşı tabii, hepsinin pasaportu Fin. Aynı zamanda Avrupa Birliği oldular biliyoruz. E, Euro kullanıyorlar. Ama e, çok iyi avcıdırlar. Çok iyi rengeyi sürerler. Rengeyiğini yani ata hükmeder gibi sürerler. Aynı şekilde husky köpeklerini. Birazdan bunların detayına da gireriz. Ee, avlanmak için de kullanırlar. Kendilerine çekmek için de kullanırlar. Balık avlanma teknikleri çok ayrıdır. Ok atmada üstündürler. Ee, bunların görülebileceği bir takım mekanlara zaten turlarımızda gidiyoruz. Lapland kendi başına bir destinasyon gibi düşünülebilir. Yani Helsinki'ye gidiyoruz. Helsinki'yi geziyoruz gerçi ama oradan uçaraktan efendime söyleyeyim Lapland'a indiğinizde artık bir kere bir e, düz tundra, yani toprak buz tutmuş, üzeri kar kaplı. E, oranın yaşam koşulları çok farklıdır. Yani arabaların hepsi ışıklarını açmak zorundadırlar. Hepsi kar lastiği, hatta çivili kar lastiği kullanmak zorundadırlar. Helsinki'de mesela böyle bir şey yoktur. Asfalt bozulmasın diye. Kar yağsa bile kar lastiği kullanılır ama normal kar lastiği. Lapland'da çivili kar lastiği. Hiçbir zaman asfalt olmadığı için kullanılır gibisinden. E, tabii ki meşhur e, Kuzey Kutup Dairesi geçilir. Yani Avrupa'nın en kuzeyine gidildiği için Norveç'ten diyelim Nordkap'a, işte burada da Lapland'a gidildiğinde Kuzey Kutup Dairesi geçilir. Bu belgelenir. Elimize sertifika olarak verilir. Bunun fotoğraflanması başlı başına bir olaydır. E, Noel Baba'nın e, yaşadığı rivayet edilen, e, işte herkese, <laughs> çocuklara daha doğrusu, e, oyuncaklar yolladığı rivayet edilen kasaba gezilir.
E, burada ne zaman yaşadı, kimdi bu adam, e, nasıl oluyor da bizim e, eski Mira şimdiki Demre'nin başpiskoposu ta oralara gitmiş. Burayı açarsak e, böyle beş on dakikayı sığdıramayız. Çünkü başlı başına bir e, mevzu. Şu an dünyanın en fazla tanınan personalitesi, kişiliği Noel Baba. Yani hiç alakası olmayan Afrika'daki kabilesinden e, Amerika'ya, Asya'ya, Avustralya'ya herkes neredeyse tüm insanlar tanıyor. Nasıl böyle olduğu zamanımız olsa açarım ama bunun için e, <laughs> herhalde turumuza gelmeniz gerekecek. Bunu da turlarımızda tabii ki anlatıyoruz. Çok farklı bir deneyim yaşayarak herkes mutlu mesut. Ee, üşümez de bu arada hiç kimse. Üşünür zannediliyor. Her ne kadar soğuk da olsa kuru bir soğuktur. Yani ayaz çıkmadığı müddetçe çok fazla insan üşümez. Her ne kadar kışın gidilse de hele de belirli dönemlerindeki bu daha çok yirmi bir Aralık dönemi e, meşhur kuzey ışıkları görülebilir. Aurora e, Borealis denilen inanılmaz enteresan. Birdenbire e, gece ki hep karanlık, hep karanlık. Zaten altı ay orada gece bildiğimiz gibi karanlık. Birdenbire bir ışık hüzmesi bir girer, bulut orada böyle mavileşir, kırmızılaşır, sarılaşır, yeşilleşir. E, güneş enerjisinin dünyanın orada toplanan manyetizmasıyla birleştiğinde içinde ne var o anki dalganın? Manyetik olarak işte diyelim manganez daha çok, hadi sarıya dönüşür bulut filan. Yani çok farklı bir masal diyarına gitmiş gibi gidersiniz, gelirsiniz ve döndüğünüzde de hala iki üç gün onun rüyasından kurtulamazsınız. Ha, ne yapıyoruz Lapland'da? E, dediğimiz gibi ilk önce Helsinki, kuzeyin soğuk melankolik e, güzelinden e, uçakla Rovaniemi'ye gidiyoruz. Rovaniemi'de indiğimizde e, belli bir yere kadar gidiyoruz. Orada e, Rengiyi çiftliğinde artık rengiyi kızağına biniyoruz. Ho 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 gibi sanki Noel Baba'nın efendime söyleyeyim e, kızağıyla. Hem e, Kuzey Kutup Dairesi'ni geçiyoruz. Hem e, bize o insanların, o Samiler nasıl yaşıyor, nasıl balık avlıyor, nasıl efendim e, para kazanıyor, e, bir rengeyinden neler yapıyor, etini mi yiyor, kürkünü mü kullanıyor, e, sütünü mü içiyor, neler yapıyor, onları hala da sanki göçebe kültürünün devamı olan bir e, farklı giyimli, farklı çadırlarda yaşayan insanlar görürüz. E, Husky'lere bineriz tabii ki. Hepimizin bildiği bu meşhur Eskimo köpekleri. Aslında Sibirya'da da vardır. E, tabii Eskimo dediğimiz insanlar e, Kuzey Kutbu'nda yaşadıkları söylenir ama aslında Kuzey Kutbu'nda yaşayan hiç kimse yok. Kaldı ki şu an Kuzey Kutbu da pek kalmıyor maalesef. Genelde dünyanın güney, pardon, kuzey bölgesinin, Kuzey Kutbu'nun güneyindeki e, buzlarla kaplı bölgesinde yaşayan insanlardır bunlar. Onların eğittiği bu Violet renkli gözlü, e, bol kürklü, e, güzel köpekler bunlar. E, hepsinin isimleri vardır. E, bize tanıtırlar. Yani şunun özellikleri şu, onu ondan koşamazsın çünkü birbirlerini ısırırlar. En önde bir lider vardır. Bu tanıtılır. O köpeklerle bizlere çok güzel bir macera yaşatılır. Gerektiğinde bir ateş yakılır. Gerektiğinde balık avlanır. Kocaman bir delik açılaraktan e, buzun üstünde. Gerektiğinde bize sürdürtülür elde kırbaçla. Biz genelde otururuz, üzerimize çekeriz kürkü. Grup öyle rahat mesut bilmem ne. Bazen elimizde Finlandiya vodkası, o yüksek e, içimli, yüksek alkollü, içimi sert, içimizi ısıtsın diye. Arkadaki adam kırbaçla idare eder e, köpeği ama hani ben de denemek isteyerim diyene e, o da bir gösterilir. E, köyüne gittiğimizde efendim Noel Baba'nın e, <laughs> bizim Türkiye'de başaramadığımız derecede belki iki buçuk milyon tane e, senede kart, mektup yazdığı bir evi vardır Noel Baba'nın. Göya orada doğmuş, büyümüş, yaşamış, ölmüş. Halbuki bu adam e, Aya Nikola beşinci yüzyılda Patara doğumlu. E, şimdiki Demre, eski Mira'da hakikaten yaşamış, ölmüş. Ama öyle kırmızı, beyaz falan giyinmemiş bir adamdır. Onun detayına e, uzun süreceği için şu an girmek istemiyorum. Gelin turumuza, e, sizlere de anlatalım. E, Noel Baba'nın hikayesiyle ilgili orada bir yorum vardır. Ama bence bu yorum tamamen uydurmasyon bir yorumdur. Ama çok güzel bir yer e, orası. Yani hele çocuklar bayılıyorlar. E, bazen çocuğu oturtup kucağına hov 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 der. Girişi normalde paralıdır buranın. Öyle herkes gidemez ama biz zaten turlarımızı dahil ediyoruz. İşte onun kartpostalı, kendi pulu, kendi yazısıyla herkese bir şeyler, ufak tefek kart yazar eder bilmem ne. Ee, oradan gittiğimiz meşhur Snow Castle denilen kardan yapılma bir kale, buzdan daha doğrusu, buzu karla e, işte güzelleştirerek yaptıkları bir kale. E, ve enteresan bir e, Kuzey Denizi, Baltık, e, dünyanın yerli yerine oturmuş yerlerinden olduğu için kehribarından değişik değerli, yarı değerli taşlarına bir sürü mücevher ihtiva eder. Bunların gösterildiği yerlere gideriz. Dolu dolu, eğer gece ise, yani altı ay gecenin Aralık dönemine, Ocağa kadar sarkabilen yirmi bir Aralık, yirmi bir Ocak döneminde gidiyorsak hakikaten bu meşhur kuzey ışıkları görülür ve öyle patladığına görülmez. Gecenin hakikaten en az bir buçuk iki saatini falan gözlerimizi yukarıya dikerekten, uyumadan bu arada tabii, ellerimizde eldivenler, buramıza kadar kürk, kafamızda yine kürkten şapkalar bilmem. E, Bir şekilde görülür. O dönemde muhakkak en az bir buçuk iki saat bakarsanız yukarıya muhakkak görülür. Ve onu bir gören de yani ben artık sabaha kadar uyumasam da olur der. Sabaha derken güneş falan doğmaz, zaten karanlık. Ee, daha sabahın altısına kadar mesela burada kalabilirim bir daha görmek için der. Görebilir, görmeye de bilir. O tamamen güneşteki patlamalarla ilgili bir şey çünkü. Ee, ve ondan sonra Helsinki'ye dönerken insanlar sanki gerçek dünyaya dönüyoruz. Hay Allah ne çabuk bitti. Bu kadar çabuk geçen üç dört günü ben hiç yaşamamıştım gibi bir serzenişte bulunurlar. Ee, ama kesinlikle Lapland'ı e, şimdiye kadar dünyanın her yerini görmüş insana e, bir alternatif olarak sunmayı biz hakikaten tavsiye ederiz. Ne yenir ne içilir? E, Kuzey Buz Denizi'nin meşhur e, balıkları popüler. E, en çok yağlı yağlı ringa balığı, morina balığı, yılan balığı, sazan, alabalık, somon. Bunların fümesi, e, kendi ateşte bize e, avlayıp sundukları misler gibi onların bu e, mücver, pardon mürver, mürver dedikleri bir dağ çileğiyle birlikte sundukları. Diyeceksiniz ki şimdi somonla dağ çileği olur mu? Oluyor. Yani bir beyaz ağaç şurubu falan diye bir şeyleri var. Onları tatlı tatlı dökünce tadını bozuyor. Tamam, olmuyor. Ama o çilek üzerine hem güzel süslüyor, püslüyor, hem de onu yiyip daha sonra somonu yediğinizde çok farklı bir tad elde ediyorsunuz. Ben de öyle çok tuzluyla şekerliyi karıştırmayı seven bir insan değilim. Hep de yapmam. Ama orada yaptığınızda enteresan bir tad oluyor. Onu yiyoruz. E, sevenleri e, bilirler bu işin. Finlandiya vodkası dünyanın en iyi vodkalarından biridir. Sırf şişesi için bile almaya değer bir vodka çeşididir. Pahalıdır. Almak isteyene son gün havaalanında gümrüksüz mağazayı ter- tercih edin deriz biz. Çünkü hakikaten pahalıdır. E, demin bu bahsettiğim mürver şurubu, yok işte kızıl ağaç e, şurubu falan bunları satarlar. İçimizi ısıtsın diye onun içine vodka katarlar. Bunların e, büyük çoğunluğunu e, Sami çift, Samilerin götürdüğü rengeyi çiftliğinde, Husky'lerin kampında, bazen e, otelde bulmanız mümkün. E, yeme, yiyecek çeşitli, ha rengeyi. Rengeyi'nin e, eti makbuldür. Hayvan genelde yağlıdır. Çünkü o karda, kışta, buzda tabii ki yağlı olması lazım. Fakat o yağdan azıcık da e, yağlı yemeseniz bile o yağdan azıcık birleştirerekten etini yediğiniz zaman çok güzel bir tadı vardır. E, Onun gibi e, daha yukarılara çıktığımızda patates, bunların sebze olarak en sevdiği patates. Daha yukarılara çıktığımızda artık daha çok smoked, tütsü, tütsü balık, tütsülenmiş rengiği eti filan gibi güzellikler. Genelde şimdiye kadar hiç kimsenin e, hmm, ne güzelmiş haricinde bir yorumda bulunmadığı. Yani ne çok çok bayılınır o mutfağa, ne de aman bu yenecek gibi değil denilir. Orta karardır ama enteresan bir mutfaktır. Alışveriş imkanları Lapland'da e, genelde hep rengiyle ilgili şeyler satıyorlar. Rengiğinin kürkü, rengiğinin boynuzları. Bu boynuzdan yapılma, boynuzun en ucuna bir tane tükenmez kalem ucu geçirmiş adam. Kalem yapmış. O. E tabii ki Lapland e, insanın, Samilerin giysileri ki bunlar lacivert üzerine kırmızı, sarı, böyle hem la, e, hem sarı lacivert hem sarı kırmızı Galatasaray ve <laughs> Fenerbahçelileri mutlu eden renkler. E, kadınların kafalarına taktığı o hukuletavari e, yünden başlıklar. Noel Baba'nın yerine gittiğinizde tabii ki Noel Baba'nın e, bazen size sunduğu ufak tefek hediyeler, bazen sizin alabileceğiniz adamın evinin, e, yok bilmem e, giysisinin, kulübesinin, e, bilmem başlığının, sakalının falan falan replikaları. E, e, husky köpeklerin e, yediği mesela e, şunu köpeğime alayım diyebileceğiniz köpek maması. E, rengiğinin yemini bile satıyorlar mesela. Ha ben bunu ne yapacağım diyeceksiniz. Hiçbir şey yapmak için değil. Rengiğinin yemini öyle saklıyorsunuz. Ona baksa Güney Afrika'da da e, affedersiniz fil dışkısı satılıyor. Onu ne yapacağız? Hiçbir şey yapacağımız değil. Kavanozda satılıyor. Yani öyle be, tabii şeffaf kavanoz. <laughs> Görüyorsunuz yani. E, Elephant Dung diye yazmış üstüne. İşte onun gibi hiç beklenmedik e, şeyler. Mücevher o e, yarı değerli değerli taşların çıktığı yerde e, mücevher satıyorlar. İyi fiyatlara. Amber mesela, kehribar buradan daha ucuzdur. Buz parçaları, bir şekilde buz parçası satıyorlar. E, diyeceksiniz ki bunu nasıl yapacağım ben? E artık diyor onu da buzun güzelliğine vereceksin. Yani ya hakikaten şekil olarak güzel buzu onların sattığı yer zaten buz gibi satılıyor. Eldivenden falan tuttuğunuzda yapışmıyor elinize. Veyahut da bazen e, bir tane buz parçası ama ışığa tuttuğunuzda mavi gözüküyor. Öbür tarafa tuttuğunuzda güneşin ışığını yansıtıyor. Nasıl onu kesmiş çıkartmışsa buz otelin yapımında e, temel taşı gibi kullanılan nehirden adam buzu çıkartmış size satıyor mesela. Sırf onu alıp saklayabilir miyim ben bunu acaba? Buzdolabının üstüne koyan, işte uçakta onu sarıp sarmalayıp izotermik şeyler satıyorlar. Gri gri torbalar. Getirip devamlı buzdolabınızın buzluğunda difrizde falan saklayaraktan bu bir alternatif. Hani bu buz parçası bile beş eurodur mesela. Ucuz bir ülke değil. Hele Lapland her şeyin taşıma su gibi Oralara götürüyor. Hiçbir şey ucuz değil. Ama bir yandan da böyle hediyeyi de bir daha nerede bulabileceksiniz? Yani sizin saçaktan sarkan buz değil. <laughs> Farklı bir buzdur yani. Dünyanın en temiz buzudur. Bunlar alınabilir. Lapland'da normal otellerde de kalabiliyoruz. Bazen e, kaldığımız yerler e, bu so- Samilerin kendi çadırları olabiliyor diyelim. Çadır değil de e, bizim için mesela ateş yakıyor bu Samiler. Gittiğimiz husky köpeklerinin bir barınağı, bizim e, üzerimize kürk geçirdiğimiz şezlongvari yerler ve yukarıya baktığımız noktalarda olabiliyor. Yani o gece doğru dürüst pek otelde kalmıyoruz. En azından gelip de uykusuz kalmaya değer, gelin bunu görün dediğimiz e, grup misafirlerimizle kalmıyoruz. Ama e, güzel otellerde kalınıyor. Mesela İsveç'teki Lapland'ın iz düşümü olan yerde buz otelde de tabii ki önceden rezervasyon yaparak, bu öncenin de bazen bir sene öncesi bile e, yer bulma zorluğu yaşanabilir. Kolay bir e, kalınabilen yer değildir. Ama hakikaten bir buz otelde, buz yatakta, e, buzdan her şeyi olan bir otelde kalıyorsunuz. Helsinki e, tamamen beş yıldızlı, dört yıldızlı otellerinde bir e, olduğu yer. Büyük şehrine de olsa. Soğuk mu? Soğuk ama bütün oteller ısıtmaları da vardır. Hiçbir şekilde e, bizde olmayan, insanı hakikaten sıcak tutan polarlar da verirler. E, içinizde tek bir atlet giyseniz, o poları bile giyseniz sizi ısıtır. Yani bunu e, dünyanın birçok şehrinde e, Absolut'un e, sponsorluğunda ice barlar, buz barlar açıldı. E, oraya da gittiğinizde hissedebilirsiniz. Elinize polar eldiven, üstünüze bir polar anorak verirler. E, devamlı buzda olacaksanız ayakkabılarınızı da orada verirler sizin. Yani bunlar pakete dahildir zaten. E, ne kaldığınız yerde üşürsünüz, ne yemek yediğiniz yerde üşürsünüz, ne buzdan kalenin içine girdiğinizde onun içinde üşürsünüz. Hiç kimse o kadar soğuk yere gitmesine rağmen üşümez. Hatta bazen yani şunu açsam üşür müyüm acaba, çok sıcak yaptı bu bana falan diye bazen serzenişte bulunan e, yolcularımız, misafirlerimiz bile oluyor.